Herkese merhabalar. YouTube kanalıma Baklava Tutkusu hoş geldiniz. Bugün beş tane yumurta ile iki tepsi su böreği yapacağız. Çok pratik ve çok kolay açması, yazması, haşlaması her şeyle güzel bir börek yapacağız. Bunun için beş tane yumurta, bir yemek kaşığı dolusu tuz, iki su bardağı yakın un, su. Suyumuzu kontrol ekliyoruz. Su böreği tıpkı baklava hamuru gibi. İçine çok malzeme girmeyen bir tarif. Evet, hamurumuz toparlandı. Evet, hamurumu yoğurdum, toparladım. Şimdi altı şöyle bir dakika. Çok sert bir hamur değil. Yumuşak bir hamur. Ne çok yumuşak ne de çok sert. Toplamda sekiz bardak un kullandım. beş adet yumurta kullandım. bir yemek kaşığı dolusu tuz. bir su bardağı artı on beş gram da su kullandım. Evet, bir tanesinden toplamda on bir beze çıktı. Küçük olanlara hamur parçaları ekliyorum. Çok büyük olanların parçalarını koparıyorum. Bu şekilde dengeleyebilirsiniz bezelerinizin şeklini.
Eliniz için bu şekilde şekil verebilirsiniz. Evet, toplamda iki parça hamurumuzdan yirmi üç tane beze çıktı. Her tepsiye on tane beze kullanacağım. Bu üç tanesini de ayrıyetten küçük bir tavada yapmayı düşünüyorum. Evet, bu şekilde yufkalarımı açıyorum. on tanesini bu şekilde açacağım. Sonra beş tanesini üst üste açacağım. Ve bu şekilde su böreğini yapmak çok kolay oluyor ve çok kolay açılıyor bu yufkalar. Aynı bu işlem baklava işlemi gibi şu an. Hiç değişen bir yanı yok. Bezelerimin hepsini açtım. Şöyle aralarına bol un koyarak beş tanesini üst üste koyuyorum. Buğday unu kullandım. Başka bir un yok içinde. Ama isterseniz ununuza bir bardak da nişasta unu karıştırabilirsiniz. Biraz daha hızlı uğraşmanız. Ben yapacaktım aslında ama unuttum şu an. O yüzden gerek kalmadı. Evet, bu şekilde beş tanesini bol un içine koyduk. Şunları şöyle toparlayayım. Şöyle kalsınlar. Yine merdane ile bu şekilde sağ solunu çevirerek açıyoruz. Gördüğünüz gibi yufkalarım büyümeye başladı. Merdane işim bitti. Şimdi oklava kısmına geçiyorum. Hemen yufkalarımı, bakınız bol un koyduğum için yapışma yapmadı. Bu şekilde de oklavaya sararak beş tanesini birden hemen hızlıca açmış olacağım. Elimizin içinde böyle bastırarak, oklava büyük olduğu için sağa sola takılıyor. Neyse, bakınız gördüğünüz gibi çok çok güzel bir şekilde ortaya çıkmaya başladı yufkalarımız. Ya bu şekilde yaparsanız hem yorulmamış olursunuz hem işinizi daha hızlı bitirmiş olursunuz. Normalde arkadaşlarımla görüşüyorum. Bir tepsi böreği akşama kadar zor yaptım diyorlar. Yani tek tek açmakla uğraşmayın. Yani bu şekilde hani beş tanesini birden açamasanız bile üç tanesini yine birden açarsanız daha iyi olur. üç veya iki tanesini. Bakın ne güzel, hiç yapışma yapmıyor. Yani çok yumurta kırmaya gerek yok. Normal bu ölçüde yaparsanız eminim ki güzel sonuç alacaksınız Allah'ın izniyle. Evet, şöyle azıcık un ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel oldu böreğimiz maşallah. Birazdan haşlama işlemine geçeceğiz ama önce bir yufkaların hepsini bir açmam lazım.
Bakınız ne güzel. Bu yufkalarımızı çok da incetmiyoruz arkadaşlar. Bir tık da kalın olması lazım su böreğinin hamuru. Çok çok ince açarsanız bu sefer sudan çıkaramayız. O yüzden ölçülü bir şekilde davranmamız gerekiyor. Şu an bir iki tur daha attırırsam buna yetecektir yani. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel büyüdü. Hiç yormadan, kendinizi boğatmadan bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Size inceliğini de göstereyim. Yani bu kalınlıkta olursa daha güzel olur, daha iyi olur. Haşlaması da kolay olur sizler için. Çok çok da incetmeyin aşırı derece. Evet, şimdi bunu bir kenara alıyorum ve geri kalan beş tanesini açmaya başlıyorum. Mükemmel. Maşallah çok güzel oldu. İpek gibi yufkalarımız. Yine aynı şekilde hemen aralarına bol un koyarak şu şekilde beş tanesini üst üste koyuyorum. Merdaneyle açıyorum. Merdaneyle belli bir kıvama geldikten sonra oklava kullanıyorum. Hiç yapışma yapmamış. Hemen elim takıldı, yufkam yırtıldı. Neyse, sorun değil. Hamura sert davranmaktan korkmayın arkadaşlar. Vay yırtılır, vay parçalanır gibi düşünceniz olmasın. Ne kadar çok girişken bir şekilde davranırsanız o kadar rahat açarsınız ve kendinizi sıkmamaya çalışın. Serbest bir şekilde kendinizi strese sokmadan açmaya çalışalım. Ben baklavalarımı da bu şekilde açıyorum. Hem daha kolay oluyor, hem daha güzel inceliyor. Gördüğünüz gibi hemen bakınız ne güzel hepsi birlikte büyüdü yufkalarımız. Bakınız. Gördüğünüz gibi tek tek uğraşmayın. Gerçekten kendinizi bu kadar yıpratmayın. Yani ben hiç bilmediğim zamanlarda tek tek açmaya çalıştım. İnanın bir tane yufkayı artık yarım saat mi diyeyim, yani kırk dakika mı diyeyim bilmiyorum ama yani böyle bütün de çıkarabilsem yine neyse. Sonunda hüsran bir yufka çıkarmıştım. Çok parçalanmıştı. Diyorum ya, yani bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Sizin için çok pratik olur. Bakınız çok güzel. Maşallah, evet, güzel şey inceldi. Bunu bu kadar yeter. Hatta bu biraz daha ince oldu diğerine göre. Ama tam haşlamalık kıvamında şu an.
Hemen haşlama işlemine geçiyorum. Evet, şimdi haşlama suyumu on kilo tencereye koydum. on kilo tencereme üç buçuk yemek kaşığına yakın şey, e, tuz koydum. Şöyle iki yemek kaşığı dolusu da sıvı yağ ekledim. Bu haşlama suyumuz, bu şoklama suyumuz, bu tepsimiz, bu peynirimiz. Burada da on tane yufkamız var. Şimdi ilk yufkamızı tepsimize yağlayacağız ve kuru bir şekilde sereceğiz. Evet, bu şekilde tepsimi yağlıyorum. Bol yağlı alt kısmını. Şöyle her yerine gezdiriyorum yağsını. Evet, şu şekilde ilk yufkamı haşlamıyorum. Aman su böreğini yaparken arkadaşlar mutlaka her katına yağ serptirin. Sakın direkt üst üste dizmeyin. Hiçbir şey anlamazsınız ve ziyan olur böreğiniz, emeğiniz. Evet, bu şekilde her katını yağlıyorum. Şimdi yufkamı alıyorum. Kaynar suyun içine atıyorum. Çok bekletmiyoruz. Yani üç saniye, beş saniye, cam paspası on saniye, on saniye bile gerek yok. Yufkalarımız zaten ince. Hemen bu şekilde sudan çıkarıyoruz. Soğuk suyun içine atıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde ayırmam lazım. Yoksa birbirlerine yapışacaklar. Hadi. Gördüğünüz gibi hemen bu şekilde yine yağlıyoruz. Kaynar suya atıyorum. Elimizle böyle hafifçe bastırarak, süzdürerek bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ankileri ben yırttım parmağım takıldığı için. Bu şekilde yaparsanız hiçbir şey olmaz. Çok yumurta atınca yırtılmıyor, asla bir kural yoktur. Az yumurta girince de yırtılmaz. Normalde beş tane yumurtayla bir tepsi yapıyorlar. Ama beş tane yumurtayla iki tepsi rahat çıkartabilirsiniz bu şekilde. Hemen buluyorum kaynar suya. Çok bekletmeden hemen alıyorum.
Çarşaf gibi gerçekten. beş katını bu şekilde dört tanesini haşlayarak ekliyorum. Ve şimdi bu beşinci yufkamız. beş yufkadan sonra hemen peynirimizi ekliyoruz. Ama bak suyu değiştirmeyi unuttum. beş yufkadan sonra mutlaka şoklama suyunuzu değiştirin. Şundan sonra değiştirin. Gördüğünüz gibi yufkalarımız harikalar. Evet, her katını mutlaka yağlıyoruz. Bu kısmı unutmuyoruz. Kekimizi her yerini bu şekilde gezdiriyorum. Bak, bu şekilde hafif sıkarak, çok sıkmadan, yoksa kopar bu sefer. Gördüğünüz gibi yırtıldı.
Evet, yine dört yufkamı haşlıyorum. Aynı işlemi altında uyguladığım gibi üstünde de uygulayacağım. Son yufkamı yine haşlamıyorum. Aslında biraz küçük kaldı bu. Neyse. Yine aynı şekilde yağlıyorum. Şimdi diğer on tane yufkamı açmaya geçeceğim. Bu da birazcık dinlensin. Hemen sonra fırına atacağım. Fırında da en önemlisi fırında pişme aşaması. Bu kısmı size göstereceğim arkadaşlar. Evet, böreğimi hazırlamıştım. Birinci tepsiyi. Ve şimdi ikinci tepsinin yufkaları hazır. Şu ayrıyetten üç beze atmıştı. Onun yufkasını ayrıyetten yapacağım. E, suyun altını kısmıştım. Tekrar kaynamaya başladı şu an. Ve şimdi bu tepsimi fırına göndereceğim. Bu tepsi biraz büyük olduğu için normalde fırında olmuyor. O yüzden fırının zeminde pişecek. Şimdi bu tepsiyi bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz dereceyi en yüksek ayara getiriyoruz. Ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Bu gördüğünüz ayarları alt üst ayara getirmiyoruz. Fana da getirmiyoruz. Sadece fırının yanan zemin katına getiriyoruz. Mutlaka vardır birçoğunuzun fırınında. Sadece yanan zemini gördüğünüz gibi etraf zemini bu şekilde yapıyoruz. Bunu böyle atıyoruz fırına. Başka hiçbir şekilde başka gözünü falan yakmıyoruz. Ve on dakika sonra altını kontrol edeceğiz. Şu an pişmeye başlıyor böreğimiz. Kapağını örttüm ama kapağını tam örtemedim. Birazcık havası kaldı. O yüzden evet, şimdi örtüldü. Birazcık kapak açık kalabilir. Sorun değil. Evet, bu şekilde fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Aşağı yukarı on dakika sonra bir altını kontrol edeceğiz. Sonra on beş dakikanın sonunda da mutlaka pişmiş oluyor. Yani cam patlası yirmi dakika ama yirmi dakika sürmüyor. Gördüğünüz gibi böreğimizin tepesi şişmeye başlamış bile. Daha diğer tarafını çevirmedik. Bakınız kıyır kıyır. Gerçekten efsane diyebilirim. Bu şekilde çeviriyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten nar, yani gerçekten bildiğimiz nar. Nar gibi kızarmış maşallah.
Yani bu şekilde şimdi pişiriyorum ya. Pişirdikten sonra bir tepsi yardımıyla bu tarafını çeviriyorum. Ve aynı işlemi bu şekilde tekrar pişiriyorum ve sonra fırından çıkartıyorum. Yani ben fırının altını üstünü iki tanesini birden açmıyorum. E, çünkü diğer türlü piştiği zamanlarda da oluyor ama e, nasıl diyeyim, böyle bu istediğim kızartıyı alamıyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Yani şu gördüğünüz şu güzel kızartıyı alamıyorum aynı bu şekilde. O yüzden ben hep bu şekilde yapıyorum böreklerimi. Bu da sizin aklınızda bulunsun. Ama nasıl kolayınıza geliyorsa normalde iki yüz dereceli fırında e, alt üst tarafını yakarak da pişirebilirsiniz. Evet, burada çılgınca şeyler oluyor. Melike bıçağı bir acil, acil. Yavrum sen nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin sen? Nereye? Sen bir şey yapsana telefona. Evet. Gördüğünüz gibi artık yeter, beni çevir diyor. Çıldırmış. İnşallah yanmamıştır. Altı biraz biriktirdim altına. Şu an gözüm yandı. Oo, yanmak üzere bebeğim. Hemen şimdi bunu e, çevireceğim. Bu aşamayı da size göstereceğim. Evet, bu tariften iki tane su böreği tepsimiz. Bir tanesi de burada. Pişecek birazdan. Bu da gördüğünüz gibi. Şu şekilde Melike bana tutarsan çevireyim. Şöyle bir fırçayla hafif böyle yağlayın tepsimizi. E, aksın yani tepsiden kolay aksın tepsiye diye. Şöyle hafif yağladık ve şimdi inşallah kendimi yapmam çünkü bayağı bir şişmiş. Oo. Gerçekten peynirin güzelliğine bakar mısınız? Şurayı kurtarmam lazım. Kenarları peyniri aktığı için evet kıyır kıyır güzelim. Aynı şekilde diğer tarafını pişirmek üzere fırına gönderiyorum. Ve şimdi bu tarafı on beş dakikada pişiyorsa bu tarafı daha hızlı pişiyor arkadaşlar. Lütfen bu kısmına dikkat edelim. Evet, böreğimiz pişti. Şimdi ikinci tepsini fırına göndereceğim. Size şu şekilde. Bu biraz daha hızlı pişecek çünkü fırın ısındı. Evet, bu böreğimiz de pişti. Bu da çok hafif şişti. Hemen bunu da çevirmeye başlıyorum. Biraz daha kolay olacak inşallah. Tepsisi küçük çünkü. Yandım. İşte. Normalde bu şekilde pişirmemiz lazımdı. Ama şunu biraz geciktirdim. Ama bu çok güzel oldu. Bak, yani yaparsanız bu şekilde çıkacak. Börekleriniz Allah'ın izniyle inşallah. Aklınızda olsun. Şimdi diğer tarafını da pişirelim. Sonra hemen servise başlayalım. Evet. Bir tarafını çevirmiştik böreğimizin. Ben kesmesem o alıp başını gidecek. Tamamdır. Bu da pişmiş.
Bu tariften iki tepsi su böreği yaptık. Gerçekten böreklerimiz muazzam. Şimdi sizlere sunumuna bakalım. Bu ilk pişen böreğimiz, bu son pişen böreğimiz. Gerçekten böreklerimiz harika. Bu tarifi mutlaka deneyin. Su böreği muazzam. Çok yakıyor şu an. Bize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.